Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Ekim 2025'te yayınlanan yeni Türk dizilerini ve filmlerini sizlerle buluşturuyorum. Ve şimdiden söyleyeyim, her türden bir şeyler var. Dram, romantik, gerilim ve hatta animasyon hayranları için bir sürpriz. Hadi başlayalım mı? Gupi, 31 Ekim'de Netflix'te başlıyor. Gupi, Gupse Özay'ın bu sefer hem yaratıcısı hem de seslendirme sanatçısı olduğu bir animasyon dizisi olarak karşımızda ve tüm izleyicileri büyülemeye hazırlanıyor. Hikaye, eksantrik komşular ve büyülü yaratıklarla dolu bir binaya taşınan bir kızı takip ediyor. Her bölüm, mizah, fantazi ve dostluk ve kimlik üzerine samimi dersleri harmanlayarak yeni bir macera getiriyor. Persona, 27 Ekim'de başlayan bu yeni dizi, psikolojik bir gerilim. Bir psikiyatr, çoklu kişilik bozukluğu olan hastaları araştırmaya başlar. Ancak vakaların derinlerine indikçe, tahmin ettiğinden çok daha büyük ve tehlikeli bir şeyin parçası olabileceğini fark eder. Ben onun annesiyim. 24 Ekim'de başlayan dizi duygusal bir hikaye getiriyor. İşlemediği bir suç yüzünden yıllarca hapiste kaldıktan sonra bir kadın nihayet özgürlüğüne kavuşur ve kaybettiği kızını bulmak için yola çıkar. Ancak bu buluşma kolay olmayacak. Kızı başka bir adam tarafından evlat edinilmiş ve gerçek annesinin kim olduğunu bilmeden büyümüştür. Sorgu, 2. sezon. 23 Ekim'de yeni vakalar ve ahlaki ikilemlerle geri döndü. Bu yeni sezon, gizemlerin daha da derinlerine iniyor ve suçlarla araştırmacıların kendi geçmişleri arasındaki beklenmedik bağlantıları ortaya çıkarıyor. Gelin, 3. sezon, 13 Ekim'de genç gelinin hikayesi her zamankinden daha güçlü bir şekilde geri döndü. Aile entrikaları, yasak aşk ve şok edici dönüşümlerle dolu olan yeni sezon, izleyenleri ilk bölümden son bölüme kadar ekran başına kilitli tutmaya söz veriyor. Sahtekarlar, 12 Ekim'de başlayan dizi, davalarını kazanmak için etik olmayan numaralar kullanmaktan çekinmeyen iki avukat olan bir baba ve oğlunu takip ediyor. Ancak her şey, ailesine destek olmak için her şeyi yapmaya hazır bir kadın olan Asya ile tanıştıklarında değişir. Bu üçlünün kaderi, yalanlar, hırs ve ihanetle dolu tehlikeli bir davada kesişir. Güller ve Günahlar, 11 Ekim'de başlayan dizi, namuslu bir adam olan Serhat'ın, eşinin yıllardır sakladığı bir sırrı öğrendiğinde, dünyası başına yıkılan Serhat'ın yoğun hikayesini anlatıyor. Bu krizin ortasında Zeynep'le tanışır ve birlikte kendilerini bir duygu, aldatma ve açığa çıkarma girdabının içinde bulurlar. 10 Ekim iki büyük prömiyere ev sahipliği yaptı. Enfes Bir Akşam ve Taşacak Bu Deniz. Enfes Bir Akşam. Bu Netflix yapımı Aslı Enver ve Engin Akyürek'i başrolde izletiyor. Konu, İstanbul'un yüksek sosyetesinde geçen entrikalar ve sırlarla dolu tutkulu bir aşk hikayesini anlatıyor. Şimdiden platformun en çok izlenen başlıklarından biri haline geldi bile. Taşacak Bu Deniz. Bu dizi izleyicileri Karadeniz'e götürüyor ve nefret ve geçmişin sırlarıyla lekelenmiş iki aile arasındaki rekabeti keşfediyor. Tüm bunların merkezinde ise aşk ve nesiller boyu süren düşmanlıkların bıraktığı izler arasında bölünmüş bir çift olan Adil ve Esme var.
Ve 4 Ekim'de iki prömiyer daha yaptık. Ben Leman ve Aynadaki Yabancı. Ben Leman, eski sırlar aracılığıyla kesişen 5 karakterin hayatlarını takip ediyoruz. Görünüşte barış gibi başlayan şey, kısa sürede bir duygu fırtınasına dönüşür. Sarsılan dostluklar, sınanan aşklar ve açığa çıkan acı gerçekler. Aynadaki Yabancı. Bu hikaye, travmalar nedeniyle derinden yaralanan ve yüzünü değiştirmek için ameliyat olduktan sonra hafızasını tamamen kaybeden Azra adlı bir kadını takip ediyor. Defne olarak yeniden doğan Azra, hayatını yeniden inşa etmeye çalışır. Ancak geçmişi onu tekrar bulur. Parçalanmış anılar ve tehlikeli karşılaşmalar arasında hikaye, gerilim, annelik ve kurtuluş labirentine dönüşüyor. Kuruluş Orhan, yeni sezonu 29 Ekim'de başlıyor ve Osmanlı İmparatorluğu'nun ikinci padişahı Orhan'ın yolculuğunu anlatmaya devam ediyor. Dizi, Kuruluş Osman'dan direkt olarak devam ediyor ve bu destansı evreni daha da genişletiyor. Şimdi bu ay dikkat çeken iki yeni filmden bahsedelim. Uyukucu. Bu film 29 Ekim'de Türkiye'deki sinemalarda gösterime girdi ve 2026 başında dijital platformlarda olacak. Hikayede Ferman ve Saye, hayatta kalmak ve onları birbirine bağlayan tehlikeli aşkı kurtarmak için savaşırken, geçmişlerinin karanlığıyla yüzleşmek zorundalar. Aksiyon ve psikolojik gerilimi ustalıkla birleştiren bir film. Dehşet Bey, BARIŞ ARDUÇ ve Tuba Büyüküstün'ün başrollerinde yer aldığı bu film, 21 Ekim'de Amazon Prime'da yayınlandı. Bir çizgi romandan uyarlanan film, soğuk ve disiplinli bir suikastçı olan Dehşet'in, gizemli bir doktora aşık olduktan sonra kendi kurallarını sorgulamaya başlamasını konu alıyor. Karanlığın ortasında kurtuluş, duygu ve aşk hakkında elektrik verici bir hikaye. Ekim ayı inanılmaz hikayelerle dopdolu geçti. Tam bir duygu, gerilim ve sürprizler ayıydı. Peki, bu dizilerden hangilerini şimdiden izlediniz ya da hangilerini izlemeyi planlıyorsunuz? Ve küçük bir hatırlatma. Prömiyer haberlerini sizleri haberdar etmek için her zaman YouTube topluluğumda paylaşıyorum. Bu yüzden beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece hiçbir şeyi kaçırmazsınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.